Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili canlar. Hepiniz efsane bir Roblox videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz gibi hospital yani hastane, Matrax hastanesini kurmuş bulunmaktayız. Hemen şöyle beraber bir giriş. Oo baba. Baba kılıcını çekti. Baba sinirli. Arkadaşlar hemen giriş yapıyoruz. Oyunun amacını anlatacağım. Ben de görmüş olduğunuz gibi ilk defa giriyorum ve çözeceğiz yani arkadaşlar bunu. Oyunun amacı burada hastane kurmamızı istiyor arkadaşlar. Yani hastane kurup odalarını kurup işte ekipmanlarını alıp falan ekip arkadaşlarınızı kurup yani bunu arkadaşlarınızla beraber de yani arkadaşlarınıza rol vererek onlarla beraber de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada bir bant oluştu. Manuel çalışma satın al diyor, ücretsiz. Okey. Hire worker diyor. Burada baba. Aa, kolilemeyi kendin yapıyorsun. 50 dolar gönderiyor. Vay. 50-50 gönderiyor. Çok güzel. Para şurada birikiyor arkadaşlar. Parayı ortadan alıyoruz. Parayı ortadan alıyoruz. Biz makineye artık startı verdik arkadaşlar. Bismillah dedik, startımızı verdik. Allah, bu ne lan? Oğlum makinaları kıracağım. Makinaları kıracağım. Ne yapıyorsun? Parkur kralı arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şu anda para üretimine başladı. Yani herhalde burada hastanenin ekipmanları, enjektedir, ilaçları falan burada paketleme yapılıyor. Her paket şu anda 50 dolar babında arkadaşlar. Şu anda 400 dolarlık bir şey istiyor da. Bekleme al diyor, 150 dolar. Neymiş o bekleme abi? Bir dakika, şuradan parayı hemen çekiyoruz. Kanka teşekkür ederim. Şöyle bir dakika şunu hemen bir açayım. Evet. Şu anda hızlı hızlı. Bir tane işçi aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yanında kolası da var. Hızlı bir şekilde çalışıyor şu anda. Ha, golden işçi diyor. Oo. Yani arkadaşlar buraya bir işçi almamızı istiyor. Şu anda seri üretime başladı. Para çok hızlı akıyor. Hemen şu 1500 dolarlık yeri de açmak istiyorum. Ancak bekleme al diyor. Otorenk al ücretsiz. Done diyelim. Cancel diyelim arkadaşlar. Neyse. Bekleme al diyor, 150. Evet, bekleme salonumuz artık arkadaşlar hastanemize. Danışmada şu an ona bir tedavi uygulayabiliyor muyuz? Uygulayamıyoruz şu anda arkadaşlar. Green Pot'in makine satın al diyor. Bekleme al diyor. Bir dakika abi dur. Şu anda kaç paramız oldu? Bir dakika abi. 2300 dolarımız var. Çok iyi. Hemen şuraya hire worker diyorum. Yeni bir işçi daha geldi. Takır takır işçiler hızlandı arkadaşlar. Para birimi çok hızlı akıyor. Aha, bir tane koli düştü yukarıdan. Bu neymiş abi?
Of, bir dakika. 1425 dolar geldi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Mükemmel oldu. Hemen yerlerimizi açacağız arkadaşlar hızlı bir şekilde. Doktorun reflektör aksesuarını satın al diyor. Okey. Hemen şurayı bir alalım. Aksesuar geldi arkadaşlar. Paramız birikiyor bu arada. 4000 dolarımız oldu. Hemen hızlı bir şekilde paramızı alıp şu arka taraftaki yerleri de aktif ediyoruz. Çat. Çat. Evet, muayenehanemiz hayırlı olsun arkadaşlar. Hemen 550 dolar var mı? Var. Var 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 var. Hayır doktor diyor yani. Doktor lazım şu anda. Lan odayı kurduk, doktorumuz yok iyi mi? Abi şu anda bir dakika. Şurada biriken parayı bir alayım. Biriken parayı alayım. Hemen hastaneyi oluşturuyoruz. Yavaş yavaş bu arada hemen hızlı bir şekilde. Oğlum bir dakika dur. Çok şey çıktı karşımıza. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çalışma arkadaşlarımızı da aldık. Şu anda 3 tane çalışma arkadaşımız var ve ekstra bir tane makinamız da var. Onunla beraber coşkuyu veriyorlar. Para üretimi yani ilaçlama, paketleme işlemi çok hızlı bir şekilde yön almaya başladı. Gördüğünüz gibi 50 dolarlar havada uçuyor. Yani 4000 dolarımız hızlı bir şekilde oldu. Evet, şu anda paracıklar gelsin diyor. Paracıklar collect 700 dolar, 750 dolar. Okey. Of. Paralar hızlı bir şekilde akıyor arkadaşlar. Tak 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 tak. Evet, şimdi arkadaşlar 3500 dolar diyor. Şurayı alalım. Şurayı alalım. Yeni bir tane konvektör yaptık. Okey, çok güzel. Buradan bunlara destek olacağız arkadaşlar şimdi. <coughs> Ara desteği olacağız. Ancak paramız biraz daha olması lazım. İçeri bir tane doktor almamız lazım arkadaşlar. Doktorumuz yok. Ne kadardı bu doktor? 40.500 dolar mı? Uf. Abi çok istedi. Burayı açalım. Bir dakika abi dur. Buraya ne yaptık? Burayı herhalde içeride yapmamız gereken yerlerimiz arkadaşlar. O helikopter alanı falan filan gösteriyor. İnşallah hastanemizi gitgide büyütebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi aramız varken hazır elimizdeki bütün imkanları kullanalım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şey. Abi 7000 dolarımız olmuş. Çok güzel. Arkadaşlar hemen şuraya bir çalışma arkadaşı daha alalım. Buradan da hızlı bir şekilde arkadaşlar her aldığımız arkadaşın yanında görüyorsunuz ki ona içeceğini, yiyeceğini falan temin ettirmişiz yani. Çok iyi para birikimi oluyor arkadaşlar. Şu anda deli gibi hatta para birikiyor. Hemen bu parayı hızlı bir şekilde biraz daha biriksin. Bu arada hastanenin şöyle etrafını içeride bakalım neler yapabiliriz diye bakacağım. Şuraya bir tuvalet diyor. Hemen tuvaletimizi oluşturalım arkadaşlar.
Çok para istiyor ya. Yani artık her şeyi açarken çok paralar gidiyor. 6500 dolara yeni bir çalışma arkadaşı temin etmemiz gerekiyor. Okey, onu hemen hızlı bir şekilde aktif edeceğiz arkadaşlar. Robux parasından bahsediyor bu. Şu anda gerek yok. 100 milyon cash. Uf. 8000 oldu bile hemen tık. Arkadaşlar paramızı alalım ve yeni bir çalışma arkadaşıyla beraber kazancımıza kazanç katalım arkadaşlar. Tık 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 paralar hızlı bir şekilde gelsin. Yani şu anda neye bakıyoruz? Bir dakika, neye bakıyoruz? Letter diyelim. Paranın akışına bakıyoruz. Gitgellerde artık para çok hızlı akmaya başladı arkadaşlar. Yani bir dakika içerisinde bayağı bir güzel para biriktiririz. Şuraya ne kadar istiyordu? 14.000 dolar istiyor. 14.000 doları tamamladıktan sonra arkadaşlar oraya ne alacaktık? Bir dakika. Sadece satın al yazıyor ama orada ne var onu da bilmiyorum. 12.000 dolarımız oldu. Hemen. Evet, şimdi bu tamamlandı arkadaşlar. 14.000 dolara bakalım orada bize nasıl bir tezgah var. Oo, turnike yaptı. Turnikeden geçen ilaç paketi 75 dolara çıkıyor arkadaşlar. Süper oldu bu bizim için. Yani para akımını daha da hızlandırdı. Daha da hızlandırdı. Süper oldu arkadaşlar. Bu kim? Aa, bizim arkadaşlar kulaklara görüyorsunuz. Kalp emojileri geldi. Paramız bu arada 10.000 oldu. Hemen 10.000'i alalım. Bakalım burada bizim gene 14.000 istiyor. Ama çok hızlı para geliyor artık. Nasıl ya? Ha, 14.300 oldu şu anda. Hemen şurayı bir açalım. Zaten ok işaretleri bizi yönlendiriyor arkadaşlar. Of. O neydi lan? Oğlum ne yapıyorsun? Evet, onu vurdum. Onu vurdum arkadaşlar. Benim canım da şu an bayağı azaldı. Yani buraya bir kilit şekli yapamıyor muyuz? Evet, şunu alalım. Şunu alalım. Çok güzel oldu. Şu anda artık buraya kimse giremiyor arkadaşlar. Artık buraya kimse giremiyor şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hastanemizi Dışarıya kapattık. Yani rahat bir şekilde biz girip çıkabiliyoruz. Yani başka mekanlara da saldırı yapabiliriz. Ancak şimdi burası 5000 dolarlık bir şey istiyor. Bir dakika, hemen şuraları bir dışarıdaki ekipmanlarımızı güçlendirelim ki dışarıdan içeriye hiçbir şekilde giriş olmasın derken hastaneyi gördüğünüz gibi arkadaşlar etrafını komple kapatmış olduk şu anda. Şuraları bir güzelce değerlendirelim. Zaten paramız artık hızlı bir şekilde akışa geçti. Mükemmelin de mükemmel oldu şu anda. 34.000 dolar istiyor bizden. Burada bir şey var. Siren. Siren Giver. Tuhaf. Lan nasıl geldi bu buraya gene ya? Evet gene vurdum onu. Şu an canım çok az abi. Canım çok az. Benim bu canı doldurmam lazım. Acaba canımız nerede fulleniyor arkadaşlar? Onu da bilmiyoruz. No diyelim şuna. Bu nasıl giriyor? Bu içeri girememesi lazım ya. Neyse can kendi kendine doluyormuş zaten. Abi bir dakika dur. Benim şuradan güzel bir para biriktirip iyice şurayı açmam gerekiyor. Sağlık satın al diyor. Sağlık. Biraz bekleyelim. Şu anda para bize lazım. Yani para akışını daha da hızlandırmam lazım. Para akışını sağladıktan sonra arkadaşlar olayımızı tamamen çözeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hastanemizin etrafını komple kapattık. Bu arada hastanemizi kendimiz kuruyoruz arkadaşlar. Başka hastaneden buraya gelen oluyor. Bak mesela şimdi şu. Mesela şunun haberi olmayabilir saldırıdan. Oha! Beni öldürdü. Param gitti mi? Hayır gitmedi. Çok iyi. Aa, ama silahım gitti. Neyse silah problem değil. Silah hemen alabiliyoruz tekrardan orada çünkü silahımız. Evet ne geldi buraya? Oyuncaklar. Aa pardon oyuncular. Arkadaşlar yani bu ne demek şu anda? Güzel. Gel bakayım sen şimdi bir daha. Neredesin canım? Nereye gitti buradaki mahlukat?
Buradaki mahlukat kayboldu. Neyse arkadaşlar, biz kendi hastanemize dönelim. Hastanemizi güçlendirmeye devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar yukarıda bir helikopter. Helikopter acaba ne işe yarıyor derken, ooo oğlum adam hastaneye gelmiş, bana yukarıdan ateş edecek şimdi. Bak gördün mü? Abi <laughs> buradan kaçmam lazım. Şu anda hastaneye baskın var arkadaşlar. Şu silahı alayım. Gel bakayım King şimdi sen. Bir dakika. Şu anda göremiyorum ki. Abi ya nasıl vuruyorsun sen beni ya? Bir dakika kanka. Gel şimdi. Abi çok kötü bir durum oldu şu anda. Gerçekten çok kötü bir durum oldu. Benim acilen şuraya bir doktor almam lazım arkadaşlar. 36.000 oldu. 40.500 lazım. Bu şimdi yukarı çıktı. Yukarıdan bana ateş edecek tekrardan. Gelecek buraya. Helikopter falan almış bu. Maşallah bayağı bir güçlenmiş yani açıkçası. Yani bu oyunda böyle de bir sıkıntı varmış arkadaşlar. Yani kendisize saldırı olabiliyormuş. Onun farkına vardık. Şimdi hemen şuraya bir doktor alalım arkadaşlar. Gel bakayım canım. Evet, doktorumuz geldi. Artık tedavi olabilir miyiz diye düşünüyorum. Yani gelmese bana daha iyi olur şu anda. Saldıracak diye korkuyorum arkadaşlar şu anda. Gönder. O da bir. Artık şu anda tedavi olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içeride doktor tedavi ediyor. Kapıyı kapatmamı mı istiyor bilmiyorum ama. Oo, 1000 dolar para geliyor. Çok güzel arkadaşlar. Yani hastanemiz bile artık işleyişe hazır bir şekilde başladı. Hemen abi gönder, o da bir. Boş, koş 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 koş. Koş abi koş. Çok güzel. Artık paralar da hızlı bir şekilde geliyor. Bir dakika. Bunu bir alayım.
Çek kardeşim çek. Evet şimdi. Şuraları bir açalım artık arkadaşlar. Buraya da bir artık muayenehane oluşturalım. Böyle yapsam 4500 kalıyor. Bunu da hallettik mi arkadaşlar? Mükemmel oldu. Hemen şuradan paramız artık hızlı bir şekilde arttığı için arkadaşlar. Şimdi şurada bekleyen bir arkadaşımız var. Onu da doktorun yanına gönderiyorum. Gönder diyorum. O da bir boş. Kardeşim koş. Gönder. Tıklayın. Lan nereye gidiyorsun? Kaçtı. Tüh. Hasta niye gelmiyor? Evet şu anda hasta geliyor arkadaşlar. Beklemeye alıyor buraya. Ben hemen tabii ki gönder diyorum. Oda 1 diyorum. Doktorun yanına gönderiyorum arkadaşlar. Şuradan paralarımızı alalım. Şimdi odamızda ne gerekiyorsa arkadaşlar araç gereç olarak hepsini temin edeceğiz şimdi. Ne diyor? No. Hemen şuraya odamızı kuralım tekrardan güzel bir şekilde. 8500 dolar istiyor arkadaşlar burayı aktif hale getirmemiz için. Kardeşim gönder. Oda 1. Git hemen. Bu sekreter ne işe yarıyor burada arkadaşlar? Sekreterliği şu an kendim yapıyorum ya. Çok saçma değil mi? Gönder. Oda 2 diyelim bakalım. Oda 2'de ne var arkadaşlar? Şu anda oda 2. Aa, ben de doktorluk yapabiliyormuşum arkadaşlar. Ben de doktorluk yapabiliyormuşum. Çok iyi bu. <clears throat> Oda 1 diyelim. Git kardeşim sen. Hemen şuradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çağrı merkezimizi hızlandırıyoruz. Bu arada paralar güzel bir şekilde gelmeye başladı. Üçüncü odamızı aktif hale getireceğiz. Yes. Join it. Tamam mı şu anda? Oldu mu burası? Bilmiyorum ama.
Yani bir şeyleri yükseltmem gerekiyor herhalde. Doktorları alabilmem için arkadaşlar. Neyse biz şuna hemen gönder diyelim. Oda 1 diyelim arkadaşlar. Oda 1'de doktorumuz var şu anda. Bazı şeyleri yükseltmemiz gerekiyor. O yüzden bunu şöyle bir alalım. Yes sir. Kendi elbiselerimiz burada arkadaşlar. Kendi elbiselerimizi alıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Paralar gelsin yine. Hastamızı hemen gönder diyelim. Oda 1'e diyelim arkadaşlar. Oda 1 yine boşaldı. Hemen tık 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 hızlı bir şekilde olayımızı çözelim. Derken arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi efsane bir şekilde hastanemizi aktif hale getirdik. Yani buradaki işçilerimize diyecek hiçbir şey yok. Çünkü efsane bir şekilde para üretimine, ilaçları kolileyip paketleyip göndermekte mükemmel bir şekilde. Şunu satın alıyor. Bu neymiş? Evet, camları da kapattık arkadaşlar. Artık kimse gelemez. Sağlık satın al diyor. Okey, onu da hemen alacağım arkadaşlar. Para birimimiz bayağı hızlanmaya başladı. Ha, burada kendi canımızı doldurabiliyoruz yani. Direkt buraya gelip artık bize saldırı yaptıklarında burada otomatik olarak arkadaşlar kendi canımızı hızlı bir şekilde doldurabiliyoruz. Çöp satın aldım. 8500 dolar. Yani maşallah. Şuraları açalım abi böyle. Tuvaleti yaptırmamız lazım arkadaşlar. Tuvalet önemli. Şimdi hasta bekliyor. Hastayı hemen gönder abi. Oda 1. Gönder hızlı bir şekilde. Tık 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 gitsinler abi. Evet. El yıkama yerini açtık arkadaşlar. Paramız baya yani yavaş mı geliyor şu anda anlamadım ama. Ne diyor? Bir rebirth de kullanılmadı. Şimdi bunun için bir şeyler yapmamız lazım abi. Bir dakika. Bu neymiş? Golden Doktor ödülü diyor. Hiçbir şey vermedi şu anda bize maalesef. Hemen gönderelim arkadaşlar. Yani oda 1'deki doktor çok aktif şu anda, deli gibi hasta karşılama yapıyor. Ona tam ben şey olamıyorum. Her şeyi yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Tuvaletimizi komple hallettik sayılır. Artık kafeteryamızı da aktif hale getiriyoruz. Çünkü arkadaşlar para kazanmamız için bazı kaynakları da açmamız gerekiyor. Şurayı da aktif hale getirdikten sonra evet, yemek de yapılıyor artık. Kafeteryada yemek yenilebilir. Hemen gönder kardeşim, o da bir. Para bir gelsin. Bakalım buraya kimler gelecek arkadaşlar.
Ne açıldı? Hiçbir şey açılmadı şu anda. Herhalde bir müşteri bağlarız diye düşünüyorum. Gönder. O da dolu. Evet, şimdi gönderebiliriz. O da bir boşaldı arkadaşlar. Çat. <laughs> Olay bundan ibaret arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hastanemizi efsane bir şekilde yaptık. Yemekhanemizi kurduk. Buranın camlarını da kapattık. Evet, artık muayenehanemiz hızlanıyor. Ancak şöyle bir şey var. Acaba şu 27.000 dolar biriktirdiğimde buraya bir tane hemşire mi alıyorum? Yani hemşire mi yönlendiriyor? Onu merak ediyorum. Onun için bir 27.000 dolar biriktireceğim arkadaşlar. 27.000 doları biriktirelim. Ondan sonra eğer buraya hemşire alırsak bir tane hemşire alalım. Yani hasta karşılama alalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu burada sonlandıralım. Bu videonun devamını çekerim. Çünkü neden diyeceksiniz? Gayet eğlenceli bir video arkadaşlar. Gayet eğlenceli bir video. Kendinize ait bir hastaneniz var. Bütün imkanları sağlıyorsunuz. Gelen misafirleri misafirperver olarak karşılıyorsunuz. Gayet güzel oluyor. Sol tarafımızda üretim odası var. Görmüş olduğunuz gibi ilaç paketleme yeri. Orada arkadaşlarımızın hepsini aktif hale getirdik. Yeni iş arkadaşlarımızı kendi çatımız altına kattık arkadaşlar. Sonrasında hastanemiz aktif bir şekilde çalışıyor. Bakalım ne kadar da 27.000 dolar. Al. Şu anda hemen alıyoruz abi. Evet, hemşiremiz geldi. Hemşiremiz geldi arkadaşlar. Şimdi şuraya 7.000 dolara bir şey istiyor. Bu neye bakıyor şu anda? Bakacağım. Gel diyor. Git diyor. Aa, bu oda 2'ye gönderiyor. Çok kötü. Dur. Dur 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 dur. Hemen arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buradan bir şunu alayım. Keşke öyle bir şey olmasaydı. 2500 dolara bunu hallettik arkadaşlar. Mükemmel bir para kazanımı sağladık. Çok güzel oldu. Şimdi yani aslında hemşire arkadaşlar burada hangi kimin ne hastalığı varsa ona göre tedavi uyguluyor herhalde. Ben bunu hemen oda 1'e göndereyim şu an. Sonrasında tabii ki kendi hastanemizin kalan yerlerini bir açalım. Maske aldık, okey. Maske takabiliyor muyuz? Tabii ki takabiliyoruz. Maskemiz önemli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar Matrak Hastanesi'ni kurduk. Dışarıdan da şöyle bir görüntü alayım. Gayet güzel oldu. Yani mükemmel bir şey oldu arkadaşlar. Bunun dediğim gibi bir sonraki videolarda bunun devamını çekerim. Mutlaka çekerim arkadaşlar. Baya bir zevkli çünkü oyun işletme yapmak. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bize destek olmak isteyen kardeşlerimiz paylaşmış olduğumuz videolara like atarak, kanalımıza abone olarak, bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.